Kalça protezleri de günümüzde en sık yapılan ortopedik cerrahilerden bir tanesidir. Kalça kireçlenmelerinden sonra total kalça protezi uygulamaları yapılmakta. Bu da aynı diz protezi gibi hastanın birinci gün, ertesi gün yürütüyoruz, mobilize ediyoruz. Bir walker veya yürüteç yardımıyla tabii ki. Bir ay kadar bazı kısıtlamalarımız oluyor diz protezinden farklı olarak kalçada. Örneğin çok alçak zemine oturmamak gibi veya bacak bacak üstüne atmamak gibi. Bu tarz bu iki harekette kısıtlamamız oluyor. Çünkü kestiğimiz dokuların tekrar iyileşmesi, kemiğe yapışması bir ayı sürüyor. Biraz daha üç boyutlu bir eklem, daha böyle açılı bir eklem olduğu için erken dönem bu kısıtlamalı hareketleri yapan hastalarda kalçada çıkmalara neden olabiliyor komplikasyon olarak. Dolayısıyla kalça protezleri de konforlu, güzel yapıldığı zaman hasta için çok memnuniyet verici bir ameliyat. Ertesi gün yürüyor, 15 gün sonra değneği atıp hayatına dönebiliyor.